Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir, yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere geçersiz veya kendine özgü S S L sertifikalarına sahip web sitelerini ziyaret ettiğimizde, yani herhangi bir testlerde vesairelerde S S L hatalarını görmezden gelmeyi gelmek için yardımcı olan koddan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir options'lardan biri aynı zamanda bu arkadaş. Kendi sitesinde de aynı zamanda var. Proxy konusunda vermiş bize. Direkt kodunu alalım. Seçeneğini alalım daha doğrusu. Nasıl yapıyoruz bunu? Op nokta add argument. Argument diyoruz ve yapıştırıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bu S S L'lerle alakalı hataları gidermemizi, yani S S L'deki o göz, gösteren hatayı gidermemizi sağlıyor. Bu eğitim videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Aynı zamanda herhangi bir sorunuz varsa hemen aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar.